Kim dayı?
Gel ben senin derdini.
O soykan dediğiniz adam gelmiş benim anama küfür etmiş.
Bizde- Bizde soykan diye biri yok.
Dur bekle.
Şunu eve erken git bugün, tamam mı? Hadi.
Ben mi eve erken gideyim?
Dayı. Ya dayı senin için diyorum, hadi git. Taşı boş ver. Bela girmesin.
Yeğenim bak gerçekten bak yeğenim bak kim karşında şu anda emniyetten kim olduğunu bilmiyorsun.
Dayıcım bak Ben sana bir şey demiyorum.
Tamam.
Hadi git hani boş ver, uzatmaya gerek yok. Hadi görüşürüz.
Dayıcım sen
Soykan kim? O, o soykan pezevengi kim?
Dayı,
Ne yapıyorsun yeğenim sen?
Kim lan onlar?
Umut müdürüm.
Hoş geldiniz.
Müdürüm. Umut müdürüm.
Kim onlar?
Beni dövmeye kalktılar, mekandan kaldırmaya kalktı abi soykanlar.
Kim o?
Abi soykanlar.
Bunlar mı dövüyor?
He, bunlar bana dediler ki dede bugün eve erken git dediler, viski verdiler.
E, benim problem ne?
Evet gençler, daha demin beni buradan kaldırmaya çalışan itler vardı. Kim onlar?
Bak ama neden o şekilde konuşuyorsunuz?
Bak böyle konuşursanız olur.
Ya kardeşim benim anama küfür edilmiş kardeşim.
Sizin ananıza küfür edildi.
Allah Allah, bak buraya Umut Aktaş geldi. Hadi konuşun, ona konuşun.
Bir dakika, bir buyurun, şöyle
Karizmanın babası geldi hadi. Aha.
Hop hop.
Kime bakıyorsun oğlum?
Abi yapma.
Kime bakıyorsun?
Ne oluyor lan?
Kim o anasına küfür eden kim? Kim lan anasına küfür eden?
O
Gençler açılın buradan bir dakika. Emniyet müdürü burada bir dakika, açılın gençler.
Konuşalım mı?
Sikerim bak
Şurada konuşalım.
Açılın.
Beyler adamımızı vurdu kardeşim.
Açılın. Aman.
Bak ne yapıyorsun sen?
Sen
ya?
Elini yerine sok.
Ne
Hayırdır ya?
Açılın.
yapıyorsun sen? Beyaz gömlekliği bir uyar alın şuradan beyaz gömlekliği.
Beyaz, sen kimsin lan beni alacaksın?
Çıktı ne oldu amına koyayım?
Aşkım sen
Es-salatu
bir çekin. Alın bunu çıkarın.
Bak yapma.
Yapma sen.
Çek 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 çek! Çık önümden!
Ne oluyor amına? Ne oluyor oğlum burada?
Soykan yeleklerini hepsini toplayın.
Olay kes.
Ne